Kurban Bayramı'nın en önemli unsurlarından biri olan küçük ve büyükbaş kurbanlıklar satışa çıktı.
Ya kurban fiyatları geçen seneye göre biraz durgun. Tabii bunda yem artışları fiyatları da etkiliyor. Şu an yaklaşık burada 5000 hayvan falan var. Tabii biraz erken, daha kurbana var. Satışların yapılacağını düşünüyoruz.
Geçen yıla oranla artan maliyet ve yem fiyatları nedeniyle kurban fiyatlarının da arttığı görülüyor.
2000'den 5000'e kadar küçük baş fiyatları değişiyor. Büyük başta 10.000'den 25.000 30.000'e kadar fiyat değişiyor.
Kurbanlık satışı için stand kuran besiciler bu sene satışların durgun olduğunu belirterek küçükbaş kurban fiyatlarının 2000 ile 5000 TL, büyükbaş kurban fiyatlarının ise 10.000 ile 30.000 TL arasında değiştiğini ifade ettiler.
Şimdi küçük başla büyük baş arası fiyatlar yem satışlarından dolayı çok yüksek. Şu an her bütçeye uygun hayvan bulunduğu için kimse aramıyor. Geçen yıla göre, enflasyona göre 2,5'a giden hayvan şu an 3,5-4 arası kimse alamıyor.
Öte yandan besiciler kullanmış oldukları alanda su sorunu yaşadıklarını, durumu belediye birimlerine iletmelerine rağmen henüz sorunun çözülmediğini belirttiler.
Ya düşün yani burada 5000 hayvan var. Şu an vatandaşlar gidiyor kendi imkanlarıyla tankeri 3000 TL'ye dolduruyor. Bu vatandaşın kazancı ne olabilir acaba? Nedir yani? Şimdi her bir parça 50 tane hayvandır, 5000 10.000 para kazanacak. Sonuna kadar iki tanker su tüketirse 6000 TL ediyor. Belediye başkanı arıyoruz. Belediye başkanı Haliliye alandır, Haliliye ilgilensin. Büyükşehir diyor benim alanım değil. Şuski'ye atıyor. Şuski diyor benim işim kirli sudur. Kirli su getirip size orada sulama yapayım. Amacımız kirli su değil. Amacımız hayvanları şu an satışı düzgün bir şekilde gerçekleşmesini istiyoruz. Belediye başkanlarımızla ricamız budur.
3 gündür burada kurmuşuz, susuzuz. Belediye bize bakmıyor. Toz duman içinde yatıp kalkıyoruz. Kendi imkanlarımızla su getiriyoruz. Ve şimdiye kadar 2-3 tane hayvan satmışız. Bizim günlük giderlerimizi dahi çıkarmamış.